Bak parka geldik. Haydi Milena koş. Koş. Tamam baba. Tamam aşkım. Haydi. Koş koş koş. Abla gitti. Sen de koş. Nerede abla? Koş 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 koş. Koş koş. Bul bakayım abla nerede? Nerede abla? Abla burada.
Buldum.
Buldun mu ablayı sen?
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Merdiveni neredeymiş bunun? Bak orada merdiven var. Merdivenden çıkın. Tamam bak abla nereden? Sen buradan çık. Sen oradan. Ha, tamam oradan çıkabilirsin. Çık bakalım hadi.
Ben de oradan çıkayım.
Hop. Hadi kardeşine yardım et. Tamam mı Alice? Kardeşine yardım et. Hoppa. Aferin. Abla yardım ediyor kardeşine. Hadi oradan geçiyorsunuz.
Yapalım şu.
Oh. Ata bindik, keyfimiz yerinde. Şimdi de oyun parkındayız değil mi?
Evet.
Aferin kızlarıma. Hoppa, nereden kayıyorsunuz söyleyin.
Ben bile buradan kaymayacağız.
Orası da çok güzel. Oradan kayabilirsin Alisa. Tamam Milena oradan kaysın. Haydi Alisa buradan. Hoppa. Hadi Milena sen de buradan kay aşağıya. Hadi. Hadi bakalım. Hop Milena geliyor şimdi. Hop. Hop Milena. Milena geliyor Milena. Hoppa. Aferin Milena'ya. Koş bakalım, koş koş koş. Eve mi girdin sen? Eve mi girdin? Hadi koş ablanın arkasına. Koş gel. Gel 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 gel. Gel. Hadi çık bakalım buradan yukarıya. Çık bakalım. Hoppa. Çık yukarıya. Çık bakalım. Şimdi de oraya. En yukarıya çıkacak herhalde. Çık bakalım Milena. Hadi sen de çık sıradan. Sen de çık yukarıya. Yukarıya çık, tamam mı? Haydi Milena. Hop. Milena gelecek şimdi. Milena haydi. Milena haydi. Hop Milena geliyor. Hoppa Milena geldi. Hadi çekilin bakalım.
Hadi ikimiz kayalım.
Hadi hoppa.
İkimiz.
Tuttu kardeşinin elinden gidiyor. <laughs> Hoppa. Koş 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 aman. <laughs> Nereye şimdi nereye? Hadi bir daha. Yavaş, çok asılma ama düşer. Yardım et, onun kolundan tut, asılma. Hadi bir çık. Hadi kızım merhaba. Merhaba de bakayım bir. Merhaba. Çık. Hadi bakalım. Hoppa.
Devam devam. Çık kızım yukarı. Alisa kardeşine yardım et.
Gel.
Haydi bakalım. Hadi bekliyorum sizi aşağıda. Beraber Alisa kardeşini kucağına al. Kucağına al, beraber kayın, tamam mı? Haydi.
Bekle.
Haydi bekliyorum sizi. Hop. <laughs> Milena istiyor musun? Hoppa.
Birazcık. Baba salla beni salla. Bulutlara kadar salla.
Tamam sallıyorum. Hop bulutlara kadar sallayacağım seni. Hoppa.
Daha hızlı.
Hoppa. Hop Milena da geldi. Milena da geldi. Hoppa. Nasıl, çıktın mı bulutlara kadar? Hoppa.
Çıkmadım daha çok.
Hoppa. Şimdi Milena da çıkacak bulutlara kadar. Hoppa. Hoppa. Hop Milena da çıkıyor şimdi.
Beni de.
Tamam ben sallarım, çekil.
Ben bulutlara kadar değilim daha hızlı.
Hop. Hoppa.
Baba daha hızlı salla.
Hoppa.
Daha hızlı salla.
Hop.
Milena. Acı.
Nasıl, güzel mi?
Evet.
Milena ura de bakayım. Oya. <laughs> Şimdi başka parklara da gidelim mi Alisa?
Evet.
Başka ne istiyorsun? Nereye gidelim?
Başka. Ee, ta tahta tahta karınca.
Tamam.
Tahta.
Tamam. Milena istemiyor. Yeter artık bu kadar değil mi Milena? Yeter mi Milena? Yeter. Hop. Milena iniyor. Hoppa. Hadi Alisa sen de diyorsun. Devam. Devam, devam, devam. Başka parklara devam. Haydi. Şimdi Tatravalli öyle mi? Haydi. Oradan. Hoppa.
Evet.
Hoppa.
Yukarıda hep duracağım.
Yukarıda. Hep yukarıda. Tamam, böyle burada duracak mısın sen?
Dur.
Hoppa. Milena'yı getirdin mi buraya? Milena da binsin mi buraya?
Hayır baba, hayır.
Şimdi başka yere mi gideceksin?
Hayır, ben başka.
Tamam, hadi bakalım. Hop geldi geldi geldi. Hoppa. Burada mısın? Gel bakalım hadi gel. Gel seni bekliyorum. Gel gel gel. Gel kay buradan. Hoppa. Hop. Hoppa. Aferin Milena. Hop gidiyoruz. Hadi yeter artık, başka yere gidelim. Başka parka gidelim, tamam mı? Buraya mı giresin var? Gir bakalım. Hadi. Hoppa. Hadi anneye gidelim. Gidiyoruz artık, yeter değil mi? Bu parkta yeter. Başka parka. Alisa başka parka gidelim. Hadi gel. Alice. Hadi başka parka gidiyoruz. Başka parka gidiyoruz. Bay bay. Gel kucağıma. Milena geliyor kucağıma. Başka parka gidiyoruz. Hoppa.